Çıktılar ama 8 seneden beri ne oldu? Öyle kendi kendine konuşarak anlatıldığı gibi değil meseleler. 8 seneden beri ne oldu bak size öz olarak söyleyeyim. Bir, fakirlik arttı. Birleşmiş Milletler'in endekslerine göre Türkiye'nin 1/3'ü fakirdi 8 sene evvel. Şimdi 2/3'ü fakir oldu. Birleşmiş Milletler rakamlarıyla söylüyorum. Ölçülerle söylüyorum. Türkiye fakirleştirildi. Efendim milli gelir 10 bin dolara çıkarttık. Yahu sen aldığın borcu gelir sayıyorsun ya. Çocuk mu aldatıyorsun? Borçtan gelir mi olur? Borç almış, milli gelire ilave ediyor. Fert başına taksim ediyor. Fert başına gelir artmıştır diyor. Böyle şey mi olur ya? Ne 10 bin doları? Şu halkın içerisinde bir dolaş bakalım. Adam kredi kartlarının borcunu nasıl ödeyeceğim diye kıvır kıvır inliyor. Sinir hastalıkları, ailelerin bozulması, korkunç bir felaket yaşıyoruz. Korkunç bir felaket. Bunlar gösterilmiyor. Neden? Çünkü bütün basın tamamen Siyonizm tarafından satın alındı. Şimdi bak sırayla söylüyorum. Türkiye fakirleştirilmiştir. Bir. İkincisi işsizlik. %20'dir işsizlik oranı. Efendim işsizlik her zaman vardı. Biraz az olmuş, çok olmuş, ne olacak? Öyle şey mi olur ya? Allah kimseyi işsiz bırakmasın. Kimseyi, işsizlik en büyük felakettir. Ailenden bile utanırsın, Allah muhafaza buyursun. %20'ye çıkartıp memlekete bundan büyük kötülük olur mu? Niçin işsizlik %20'ye çıkıyor? Faizli kapitalist nizam yüzünden. Çünkü demin söyledim bak, 300 liralık ekmeğin 100 lirası faiz. 100 lirası da haksız vergi. Sen bu faizleri kaldıracak olursan, yani adil düzene geçecek olursan, haksız vergileri de kaldıracak olursan, ekmeği 100 liraya mal edeceksin. Aynı sermayeyle 3 misli üretim yapacaksın. 3 misli insan çalıştıracaksın. Ve en ucuza ürettiğin için de en fazla ihracat sen yapacaksın. 3 misli fazla kazandığın için de ona göre kazancından vergi vereceksin. Hem devlet de daha çok vergi alacak. Vergiyi kaldırdığın halde devlet daha çok vergi alacak. İsrail mecelleyi tatbik ediyor. Şimdi biz gelip Türkiye'de adil düzen tatbik ettik mi, göreceksiniz bizim arkamızdan önce İsrail bunu tatbik edecek.
Çünkü adil düzene geçildiği zaman ekonomiye bereket gelir, bolluk gelir. Nitekim biz 54. hükümette adil düzenin kokusunu tatbik ettik. Yani devlet gitmiş İzmir'de TEDAŞ elektrik parası almış. Bu parayı götürmüş özel sektörün bankasına %40 faizden yatırmış. Elazığ'daki karayollarına para lazım. Devlet bu parayı bulamıyor. Gidiyor o %40 kendi parasını %160 faize alıyor. Ve böylece bir kesime para aktarılıyor. Biz geldik ne yaptık? 3 ayın içerisinde bir elektronik sistem kurduk. Bütün devlet paralarını devlet bankasında topladık. Ve bu kendi paramızı daha yüksek faizle almaya ortadan kaldırdık. 14 milyar dolar 6 ay içinde faizden kurtardık. Yazık, günahtır. Yani Türkiye'ye Allah her türlü nimeti vermiş, yanlış politikalar yüzünden fakirleştirilmiştir Türkiye. İşsizlik dayanılmaz boyutlara getirmiştir. Dış borç korkunç hale gelmiştir. 80 senede gelen hükümetlerin yaptıkları dış borç 80 milyar dolardır. Bu AKP geldi 8 senenin içerisinde 580 milyar dolara çıkarttı. Ödeyeceğimiz dış borcun miktarı. Şimdi özel sektöre yaydığı için devlet bütçesinde gözükmüyor ama bunun hesabı var bizde. 580 milyar dolara çıkartılmıştır. Şu andaki bütçenin yatırım faslı 50-60 milyar dolardır. Faiz ödediği faiz 60 milyar dolardır. Yani Yahudi'ye 60 vermezsen kendi halkına hizmet edemiyoruz. Ne kalıyor geriye? Sıfır kalıyor. Neyle idare ediyor? Yeniden borç alarak idare ediyor. John Ahmet'in devri daim makinesi. Böyle bir devlet yürür mü ya? Yürüyor efendim. Yürütüyor adam çünkü Büyük İsrail'i kuracak. Onun imanı var. 5760 senelik davası var. O planlı programlı şekilde hareket ediyor. Bunları kullanıyor. Bunlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Şimdi AKP'yi destekleyen birisine deseniz ki bana bak ya sen Siyonizme hizmet ediyorsun. Size şaşırır. Ne diyorsun sen ya? Ben mi Siyonizme hizmet ediyorum? Ben hiç Siyonizme hizmet eder miyim der. Ben ne diyorum size? Kulak verin lütfen sözüme. Siyonizm öyle ustadır ki ben mi? Ben hiç Siyonizme hizmet eder miyim? Dedirttire dedirttire seni kendi ordusunda askerlik yaptırır. Gözünü aç.
Siyonizme çalışırsın, çalışmıyorum iddiasında bulunursun ve zannedersin. Tekrar sayıyorum: fakirlik, işsizlik, dış borç korkunç hale gelmiş, karşılayamayacak hale gelmişiz. Ve dinden uzaklaştırma. Bunun için şimdi kitap hazırlıyoruz. Neler yapılıyor dinden uzaklaştırma için. Ondan sonra Türkiye'yi bölme. Nedir bu Kürt meselesi? Nedir bu demokratik meselesi? Bunlar laf mı ya? Hiçbir yönetici bu lafları ağzına alır mı? Bizim böyle bir meselemiz var mı? Biz yeni kurulmuş bir devlet miyiz? Biz 1000 sene bir arada yaşamış bir Müslüman ülkeyiz. Müslümanlıkta ırkçılık yoktur. Kürtmüş, Türkmüş, Arnavutmuş hiçbir fark yoktur. Bir insanın hangi ırktan geldiği sorulmaz bile. Ecdadımız böyle yapmadı mı? Efendim peki Güneydoğu Anadolu meselesi yok mu? Var. Güneydoğu Anadolu meselesi dediğimiz mesele iki meseledir. Bir, halka muamelede çok büyük hatalar yapılmıştır. İki, kalkınmada geri bıraktırılmıştır. Bu dengesizlikleri giderme ve davranış hatalarını düzeltme meselesidir. Irk meselesi değildir. Sen bunu ırkçılık haline sokarsan Türkiye'yi bölersin. Ve dış güçlere hizmet edersin. İsrail'e vilayet yaparsın. Çünkü Hayim Nahum doktrini 7 maddedir. Türkiye'yi aç bırak, işsiz bırak, borca esir et, dinden uzaklaştır, böl, böldüğün parça birbirine çarpıştır ve yumuşak lokmaları yut. Biz bunları muharebeyle İsrail'e vilayet yapamayız. Ancak Hayim Nahum doktrini yaparız. Üzerimizde bu plan uygulanıyor. Ve bu plan üzerine sayıyorum ben bunları size. Türkiye'de fakirlik artmıştır. İşsizlik dayanılmaz boyuta gelmiştir. Dış borç dayanılmaz hale gelmiştir. Din değiştirmeye çalışılmaktadır. Türkiye bölünmeye götürülmektedir. Şuursuzluk yüzünden. Ve bu bölünen parçalar bir müddet sonra birbirleriyle çarpıştırılacaktır. Bu kalkan malkan projeleri var ya, bunlar hepsi Türkiye'yi bölmek içindir. Biz uzmanlardan aldığımız bilgileri inceledik. Bir de baktık ki vay canına ya. Söylemek istemiyorum. Uygun görmediğim için. Bahsedilmesi bile doğru değil.
Yumuşak lokma haline gelecek. Millet birbirine çarpışacak. O yumuşak lokma alacak. İsrail'e bir hayat yapacak. Nereye gidiyoruz ya? Bak bu sözümü unutmayın. Toprak kayıyor, toprak. Hocam bu evlatlarınıza iyi yapıyorlar deyin de etrafınıza pervane olsunlar. Ne güzel herkes size böylece gıpta eder durur. Vatan ne olacak? Türkiye'nin bütünlüğünü nasıl koruyacağız? Birliğini nasıl koruyacağız? Türkiye'yi nasıl kalkındıracağız? Türkiye'yi nasıl lider ülke yapacağız? Bak bu 61 tane parti var ya, bunların gayesi ne biliyor musun? Türkiye'yi götürüp Avrupa'nın kapısına zincirle bağlamak. Saadet Partisi'nin gayesi ne? Tarihteki şerefli yerimizi almak. Bundan dolayı bak bu seçimde şimdi çok mühim sloganlarla milletimize gerçekleri duyuracağız. Sloganlarımızdan bir tanesi nedir biliyor musunuz? O da şudur: ırkçı emperyalizmin taşeronu değiştireceğiz, Mimar Sinan'ı getireceğiz. Düşün, ne olduğunu anla. Hoca varken talebe itibar olmaz. Usta varken çırağa itibar olmaz. Efsane başbakan yeniden geldi. Kimmiş efsane başbakan? Benmişim. Niye benmişim? Çünkü kimse memura 6 ayda 100 alan memura 260 vermemiştir. Kimse denk bütçe yapamamıştır. Şurada saydığım şeylerin hiçbirisi bugüne kadar hiçbir hükümet tarafından yapılmamıştır. Bunu Ankara Ticaret Odası'nın araştırması söylüyor. Su geldi, teyemmüm bozuldu. Şimdi bunları Siyonizmin iş başına getirdi, kendi planlarını yürütmek için. Ve bunları korumak için de şu 5 tane hamleyi yapıyor. Siyonizmin aklı fikri bizdedir. Öbürlerini hiç mühimsemez, onlar evlatları sayar. Sadece milli görüşten korkar. Milli görüşe karşı bu seçimler çok mühim olduğu için 5 tane hazırlık yapmıştır. Bütün basını satın aldı. Basın bugün AKP aleyhine yazı yazamaz. Siz zaten devlet kuruluşu olarak yapamazsınız. Özel basında tamamen Siyonizmin elindedir. Yapamaz. Bundan başka bütün Milli müesseseleri satın almıştır. Bankaları satın almıştır. Bankaları satın almak demek binasını satın almak değildir. Siz bankadan kredi almışsınız. Eğer AKP aleyhinde bulunursanız sizin kredinize muacceliyet kesbettirir, sizi iflas ettiririm. Tehdidi demektir. Büyük devlet kuruluşlarını eline almıştır. Demir, çelik, petrokimya. Buna 50 bin kişiye iş veriyor. Bir tanesini durdursanız Türkiye'de hayat durur. Bunun yanında toleransları arttırmıştır. Kim? Siyonizm. Ne yapmış toleransı arttırmış? AKP ilk başlangıçta işe getirdiği zaman ne diyordu biliyor musun? Diyordu ki bana bak ey Tayyip, sakın ha beni aldatıp da Türkiye'ye şeriat getirmeye kalkma. Sonra bunu sana çok pahalıya ödettiririm. İmam Hatip Okulu'ndan bahsetmeyeceksin. Başörtüsünden bahsetmeyeceksin. Müslüman ülkelere gitmeyeceksin. Müslüman ülkelere ticari münasebet kurmayacaksın. Başlangıçta bu tembihatları yapıyordu. Fakat ne zaman ki Saadet Partisi güçlendi, Türkiye aslına dönmeye başladı. Bu sefer şimdi tersine döndü. Onu pudralıyor, rujluyor. Camiye giden Hasan'ın da AKP oy vermesi için diyor ki one minute de. Talimatı kim veriyor? Siyonizm. İsrail'in aleyhinde konuş. Niye? Camiye giden sakallı Hüsnü Saadet Partisi'ne oy vermesin, sana oy versin. Suriye ile vizeleri kaldır. Suudi Arabistan kralı sana madalya taksın. Şimdi bunlar ortalıkta dolaşıyor. Kendileri iradeyle bir şey yaptıkları yok. Su üzerinde sürüklenen yaprak. Rejisör başkası, anlatabiliyor muyum? O senaryoyu yazıyor, bu işin ustası ve de oynuyor. Oynuyor ama Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da İbrahim Suresinin 46. ayetinde ne buyuruyor biliyor musunuz? Onların dağları yerinde oynatacak kadar kuvvetli organizasyonlar olsa bile biliniz ki Allah'ın dediği olur. Siz Allah rızası için çalışırsanız ben size yardım ederim. Ben yardım ettiğim zaman ancak siz galip gelirsiniz. Kimse size galip gelemez. Biz Müslümanız elhamdülillah. Hakka hizmet ettiğimiz zaman Allah'ın bize yardım edeceğine inanıyoruz. Onun için Siyonizmin para gücüymüş, dünya organizasyonuymuş, insanlardan meydana getirmiş olduğu işbirlikçiler teşkilatıymış. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın kudreti karşısında hiçbir şey ifade etmez, zahirden ibaret.